Fatih'e yeni bir hayat geldi. Çocuk oyun alanları ve 402 araçlık otoparkı sayesinde ailenizle birlikte gönül rahatlığıyla zaman geçirebileceksiniz. Ayrıca 16.000 metrekarelik alanda yer alan tesiste dilediğinizce okuma yapabileceğiniz bir kitap kafe, çocuklarımızın ve gençlerimizin güvenle eğlenebileceği çocuk parkı da yer alıyor. Çatı katı spor merkezi olarak tasarlanmış olan bu merkezde tırmanma kulesi ve basket potaları da spor severleri bekliyor. Seyyid Ömer Otoparkı ve Çocuk Spor Oyun Alanı'yla eşsiz Fatih'e değer katmaya devam ediyoruz.